Merhaba arkadaşlar, bugün size Mama Ball oynuyoruz. Oyunumuza girelim arkadaşlar. Oyun biraz deli arkadaşlar. O yüzden yanlış yere girmiş. Pardon arkadaşlar. Pardon, çok pardon. Buna girecektik. Bugün sizlerle bunu oynuyoruz. on beş trilyon var. Oyun güzel arkadaşlar. İndirme linkini aşağılardan vereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. İndirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Oyun muazzam. Çok çok para gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben buna kadar geldim. Yani kaç tane şey harcamışım bakayım arkadaşlar. Şöyle bir kitaba bakayım. Baby Goat'tan iki bin altı yüz yetmiş bir tane alırsanız şuna ulaşırsınız. Nerede? Çık. Şuna ulaşırsınız arkadaşlar. Bir tane bundan yaparsınız. Ondan sonra bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan yaparsınız. Bir tane bundan, bir tane bundan yaparsınız. Bir tane bundan, bir tane bundan yaparsınız. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane, bir tane, bir tane. Aa, zaten. Onları yaparsınız arkadaşlar. Ben çok zengin oldum oyunda.
<coughs> Dur ben sana yazarım, tamam şimdi. Tamam dur, dur, tamam dur yazarım, konuşuruz dur. Tamam.
Arkadaşlar pardon, içeri birisi girdi. <coughs>
Selamünaleyküm. Tamam. Tamam. Zincir. Polis çevirdi. Zincir var mı dedi, ne yapacaksın? Yok. Selamünaleyküm. Ne yapsın ya?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok güzel, muazzam. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Tanıtmalıktı. Görüşmek üzere. Bay bay.